Filistinliler de bin dokuz yüz kırk sekizli yıllardan itibaren mülteci statüsüne e, girdiler. En azından büyük kısmı. Bunların bir kısmı Amerika'da yaşıyor. Ve Amerika'da Filistinliler e, gerçekten de e, Müslümanlar arasında öncü konumdalar. Bunlardan bir tanesi de e, İsmail Raci El Faruki'ydi. Allah rahmet eylesin. Gerçekten bu manada çok yönlü dediğiniz gibi hem bir tarafta genel İslam davası ile ilgileniyor, işte okullar kuruyor, düşünce enstitüleri kuruyor, ondan sonra kitaplar yazıyor. Ee, yani e, sürekli o işlerin peşinde. İkinci olarak da özel olarak Filistin davası ile alakalı o bu davanın peşini sürüyor. Kendisi de Filistinli bir mülteci bu itibarla. Bu noktada gerçekten eğer yaşayabilseydi bin dokuz yüz seksen altıda nispeten genç sayılabilecek altmış beş yaşlarında falan e, hayatını e, yitirdiğini, hunharca bir saldırıda hayatını yitirdiğini görüyoruz. Eğer biraz daha yaşama imkanı olsaydı belki de Filistin davası konusunda daha fazla sesi e, duyulacaktı. Şöyle ki bin dokuz yüz seksen altıda vefatından sonra tabii ki en velut çağında e, şeyi kesildi. E, aslında sesi kesildi bir şekilde. Zaten sesini kesmek için e, onu öldürdüler. Her ne kadar e, kalemin sesi bıçağın sesinden daha keskin olsa da <laughs> öyle diyorlar.
Evet.
Onun biyografisini yazanlar doğru bir e, gerçek. Ama yine de dediğimiz gibi belki söyleyeceklerini söyleyemedi bu manada. Tabii kaderin bir cilvesi ama onun ötesinde Filistin davası için e, çok e, ses getirici bir özelliği olabilirdi. İbrahim Ebu Lagat gibi, ondan sonra Edward Said gibi e, insanlar belirli bir dönem Amerika'da Filistinlilerin sözcülüğünü yaptılar ve onların sesi daha çok duyuldu. Neden daha çok sesi duyuldu? Çünkü Amerika'da e, oranın e, ehemmiyetinden dolayı onların sözleri, onların sözcülükleri temayüz ediyor. Yani belirginleşiyor. Yani Amerika dünya siyasetinde dediğimiz gibi E, belirgin bir yeri işgal ediyor veya belirgin bir konumda. O konumda e, söz söylemek e, çok önemli. E, dünya tarafından duyuluyor tabii. Bu manada e, işte akademisyen olmasına rağmen Edward Said'in Arafat kadar e, duyulduğunu görüyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor. Neden? Amerika'da olması vasfından dolayı. Yoksa Avrupa'da herhangi bir ülkede olsaydı, Paris'te olabilir, Londra'da olabilir bu. O kadar duyulacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla e, Siyonizmle Amerika'da mücadele etmek çok önemli. Ve bu önemine binaen, o önemine binaen hiç kuşku yok, onu öldürdüler. Evet. Ve öldürdük, öldürenler de e, herkesin kanaatte, o mahiyette, o istikamette bugün e, neokonlar olan e, bilinen işte onların kökenleri veya o gruplara yakın grupların öldürme ihtimali çok yüksek. Ee, dediğimiz gibi öyle bir sese, öyle bir Filistinli sese tahammül etmeleri mümkün değildi. Sadece akademisyen olarak kalsaydı sorun yok.
Sadece akademisyen olarak ama bir mücadele insanı.
Ama bir mücadele insanı.
Onun ötesinde tek başına mücadele etmenin de bir şeyi yok. Mücadelenin organik bir şekilde yapılması, yani örgütlü yapılması çok büyük tehlike. Yani ve e, Amerika vaatkar bir ülke o manada. Önü açık. Yani e, her gün Müslümanlar geliyor. Her gün kıtada yeni Müslüman olanlar var. Hatta işte e, deniliyor ki Katolikler arasında ayda beş bin kişi Müslüman oluyor Amerika'da. Yani sürekli bir sirkülasyon var. Ve Amerika dünyanın gücü, en büyük gücü. Ve onu ima, kendisine imale eden, taraftar olarak kazanan dünya şeyinde de dengesinde de üstte oturuyor. Bu itibarla e, Filistin davasının karşıtları elbette bu tehlikeyi sezdiler. Ondan dolayı öldürüldüler. O işte e, Siyonizm dosyası gibi Raca Garodi düşünün. Siyonizm dosyasından dolayı seksen birde yayınlamıştı o. Dünyada ses getirdi ve ses getirdikten sonra e, mahkemeye verdiler kendilerini, kendisini e, Garodi'ye. E, Garodi o davadan dolayı e, tazminat e, cezasına çarptırıldı vesaire. Aynı şey aslında e, şey için de geçerli. İsmail Raci El Faruki, onun en önemli kitaplarından bir tanesi Siyonizmle ilgili olan. Siyonizmle ilgili olan birçok kitabının yanında Türkçe'ye Atilla Özdur'un çevirdiği Siyonizmle ilgili bir e, eseri var. E, Usulü Sihyoniye Fiddin-il Yahudi, bu bunlardan bir tanesi. E, yine e, zannediyorum başka bir kitabı da var e, Siyonizmle alakalı. Belki de onun İngilizcesi. E, bu kitap dediğimiz gibi İnsan Yayınları e, yok, Risale Yayınları arasında Türkiye'de çevrilen kitaplardan bir tanesi. Bu şunu gösteriyor, Siyonizmi de çok iyi özümsediğini, evet. Hazreten karşılaşmalı, karşılaştırmalı dinler konusunda uzman olduğunu biliyoruz. Ve Müslüman e, mütehassıslar, ilim adamları e, içinde Hristiyanlığı en iyi tahsil edenlerden, öğrenenlerden bir tanesi ve Yahudiliği de öyle. E, dolayısıyla e, hem aktüeli hem de dediğimiz gibi onun arka planını, yani dini olanı da öğrenmiş oluyor. Bir taraftan Siyonizmi biliyor, e, günümüzdeki gelişmeleri, aktüel gelişmeleri, bir de onun arka planı. Yani Siyonizm neye dayanıyor? Siyonizmin fikir kökenlerini irdeliyor. Fikir kökenlerini irdeliyor. Vardığı sonuç şu, diyor ki aslında eğer e, Fransız devrimi olmasaydı Siyonizm diye bir şey olmayacaktı. E, Siyonizmin olmasının en temel nedenlerinden bir tanesi Fransız devrimi. Çünkü Fransız devrimi Yahudi fikriyatını revize ediyor. Yani ulusalcı mahiyette revize ediyor. Dini plandan alıyor, ideolojik plana e, geçiriyor.
Evet.
Niye? Dini planda Ortodoks Yahudiler Mesih gelmeden önce Filistin'e gideceğiz demiyorlar. Fakat Fransız devriminden itibaren Yahudi dini düşüncesinde de bir değişim oluyor. Ve Garaudy bunları yazıyor ve şunu söylüyor, tespitlerinden bir tanesi çok önemli. Diyor ki bugün Yahudilik diyor, e, Siyonizmin elinde esaret. Aslında Siyonizm sadece İslamiyet'e, ya İslamiyet demeyelim de Müslümanlara zarar vermiyor. Aynı oranda belki daha şiddetli bir şekilde Yahudilere de zarar veriyor. Evet. Bugünkü Yahudilik gerçekten o manada e, Siyonizmin esareti altında. E bunları kitabında irdeliyor, yazıyor. Çok önemli. Ve bugün gelişmeler de onu ispat ediyor. İşte biliyorsunuz bu yıl e, Tahran'da bir toplantı oldu Siyonizmle alakalı. Bir takım e, Ortodoks Yahudileri, işte Haridim veya işte e, bunlara e, bugünkü mevcut yani Siyonizmle bağdaşık olmayan Yahudi gruplar, e, bunlar Tahran'a gitti diye başlarına gelmedi kalmadı. Evet. Bu da Garaudy'nin gerçekten tespitinin ne derece doğru olduğunu gösteriyor. Yani e, Siyoniz, Yahudilik Siyonizm tarafından hackerlenmiş durumda. <laughs> Yani kaçırılmış durumda diyebiliriz.
Şimdi hocam, evet, e, ve tarihler yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen altıyı gösterirken e, bir Ramazan ayı, eşi Louis Lamia ile birlikte Pensilvanya'daki evinde bir sahur vakti bıçaklanarak hunharca şehit ediliyor.
Evet.
Peki e, İsmail Raci El Faruki'nin şehit edilmesinin ardından gerek İslam dünyasında gerekse de Batı dünyasında nasıl bir yankı buluyor onun öldürülmesi ve gerçekten çok ses getiriyor mu mütakiben?
Evet. Tabii ki e, aslında Müslümanlar bütün dünyada infial gösteriyorlar. Niye? O, o dönemde aslında seksenli yıllarda e, e, İslam e, kültürüyle ilgili kitaplar çok fazla değil. Yeni yeni, yeni yeni dünyada e, bu o, İslamleştirme veya e, İslam'la ilgili e, kitapların e, veya yayınların revaç bulduğunu görüyoruz. E, çok fazla e, dünya çapında da, yani entelektüel manada dünya çapında Müslümanları temsil edenler e, çok fazla değil. Yani elin parmaklarıyla gösterilebilecek düzeyde. Bunlardan bir tanesi Hüseyin Nasır'dı. Bunlardan bir tanesi işte dediğimiz gibi İsmail Raci Faruki'ydi. Bu e, önemli isimlerden, yani küresel manada İslamiyet'i, Müslümanları ve İslamiyet'i temsil eden isimlerden bir tanesiydi. Öldürülmesi de e, yani ne kadar onun bu şekilde öldürülmesi de ne kadar stratejik bir isim olduğunu gösteriyor. Yani çok yaygın değildi o, o günün behrinde veya o günün dünyasında bu, bu tür zatlar. Ama bugün e, daha fazla var. Mesela diyelim ki Avrupa'da yine daha fazla olmasına rağmen Avrupa'da şununla, Tarık Ramazan'la mukayese edin mesela. Hı hı. Tarık Ramazan bugün Avrupa'da işte e, Fransızcasına olan hakimiyeti, işte İngilizceye olan hakimiyeti, hakimiyeti etmiyor. Ve de İslam kültürüne vukufiyeti de gerekiyor. E, bunlarla birlikte aldığınız zaman gerçekten e, önemli bir şey ortaya çıkıyor. çıkıyor. Bugün e, Hamaney'in bir ifadesi var diyor, bizim devrimimiz e, işte Japonya'ya atılan nükleer silahtan daha fazla ses getirdi diyor. Şimdi yani bunu oraya vurduğumuz zaman benzetmek için kullandığım bir ifade. Yani İsmail Racaf, Raci Faruki atom bombasından daha güçlü bir adam. Fikirleriyle, eylemiyle. Yani dolayısıyla susturulması yani öyle tesadüf değil. Dolayısıyla o gün o günlerde işte Arabiya dergisi vardı, İngilizce yayınlanan. Ondan sonra Inquiry gibi dergiler vardı. Sık sık atıfta bulundukları, yani referans isimlerden bir tanesiydi. Yani çok önemli. Yani İsmail Raci Faruki referans isimlerden bir tanesiydi. yüz yirminci yüzyılda Müslümanların referans isimlerinden bir tanesiydi. Bu manada gerçekten büyük infialler oldu. Ben o zaman hatırlıyorum. E, yabancı yayınları da takip ediyordum. Tabii ki günlerce, aylarca bu mesele tartışıldı veya konuşuldu veya e, dediğimiz gibi değişik mevkutelerde, İslami yayın organlarında e, sürekli olarak ele alındı.
Evet. Şimdi hocam az önceki bir ifadeniz çok önemli. Ee, İslam dünyasının ve o dönemin Müslümanlarının referans isimlerinden bir tanesiydi dediniz İsmail Raci El Faruki için.
Evet.
Herhalde onun bu denli referans isimlerden biri olmasının çok temel sebeplerinden biri de bilginin İslamileştirilmesi noktasında e, yaptığı çalışmalar ve bu sahada e, belki ilk söz söyleyen bir isim değil ama hani sizin ifadenizle Gazali'den sonra bilginin İslamileştirilmesini bu denli Müslümanların gündemine getiren çok önemli bir isim değil mi?
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Dediğim gibi piyoner vasfını taşıyan e, o vasfa haiz insanlardan bir tanesi. Yani öncü. Öncü. E, mahidun deniliyor Kur'an-ı Kerim'de bu tür zevata. Yani öncü insanlar, e, piştar insanlar. Yani geleceğe dokuyorlar. Geleceğin zeminini inşa ediyorlar. Yani bir, bir manada işte nedir? E, e, şimdi e, yolları yapanlara falan ne diyorlar şimdi? İ, ihale alıyor. E, müteahhitler.
Müteahhitler. Evet.
Yani bir, bir nevi yani iş müteahhit, yani fikir müteahhitliğini hmm. yapıyorlar tabir caizse. Gerçekten de öyle. Yol açıyorlar, zemin açıyorlar. Zemin açıyorlar. Bu manada piyoner deniliyor kendilerine, öncü. Bu manada İmam-ı Gazali'yi hatırlıyoruz. İmam-ı Gazali nedir? Aslında e, bir e, tasavvufu e, İmam-ı Gazali İslam ilimleri içine sokuyor. Bu çok e, önemli değil. Yani e, İmam-ı Gazali'den önce tasavvuf meşhur değildi diye bir şey yok. Ama İmam-ı Gazali de zirve yapıyor. En fazla meşrulaştıran da o oluyor. Yoksa Cüneyd-i Bağdadi'den işte Hasan-ı Basri'ye kadar öyle bir çizgi olduğunu görüyoruz. Özellikle Cüneyd'le zirve yapan. Ama İmam-ı Gazali en fazla bunu eserlerinde işliyor, dokuyor. Ve kimse artık itiraz edemez hale geliyor. Ondan dolayı da kendisine Hüccetül İslam deniliyor. Ama bu noktada değil, bu noktada zaten tartışma yok. Asıl e, onun bilginin İslamleştirilmesi noktası Gaz Gazali'de şu, mantığı, mantığı İslami ilimler içine sokması. Ondan sonra mantık İslami ilimler, işte on iki ilim veya hı hı. daha fazla ilimin içine e, giriyor. Niye? Şimdi e, teknik ilim, yani şu İmam Gazali şunun farkına varıyor. Teknik e, ilimler de aslında İslami ilimlerdir. Netice itibariyle. Niye? E, Esma'nın tecell, tecellilerinin tefsiridir. Başka bir şey değildir. Kur'an-ı Kerim doğrudan belki anlatabiliyor, anlatabiliyor muyum? E, kitabın makru, öbürü de e, işte e, e, kitabın e, şey diyorlar, e, mekşuf veya e, yani kainat kitabı, tabiri caizse kainat kitabı.
Evet.
Batı'da da var bu. Yani e, Book, Book of Nature veya öyle diyorlar. Yani kainat kitabı netice itibariyle Batı'da da var. Batı düşüncelerini, Batı düşünürlerinde de var bu. Yani kainat kitabı. E, kainat kitabı. O noktada İmam Gazali teknik ilimleri, anlatabiliyor muyum? Ee, İslami ilimlere derc ediyor. Bunlardan bir tanesi mantık. Ve daha sonra mukavemet devam ediyor mantığa karşı. İbn-i Salah, Şafii alimlerinden, ondan sonra İbn-i Teymiye vesaire. Ee, birçokları bunu Yunan'dan mülhem diye, Yunan'dan, Yunanlardan alınma diye buna karşı çıkıyorlar. Halbuki İmam Gazali diyor ki bu teknik bir ilim mutlaka olması lazım. Yani şer'i ilimlerin muhakemesi için. Yani İmam Gazali şunu söylüyor. Akılla nakil bir bütündür. Anlatabiliyor muyum? Ee, akıl verileri temin eder, akıl ise onları muhakeme eder. Dolayısıyla interaktif bir ilişki var. Evet. Aklı vahiyden kopardığınız zaman, anlatabiliyor muyum? Bir sapma olur. Ona haşviye denilen bir e, şey oluyor. Yani bir sapma noktası. Yani bu bütün dinlerde var. Yani motomot o zaman mecazdan arındırıyor, kinayeden arındırıyor kitabı, her şeyden arındırıyor veya anlaşılmaz bir hale geliyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki kitap kinayeden veya mecazdan ibaret değil. Ama bunu attığınız zaman e, zahirilik dediğimiz, zahirperestlik dediğimiz şey vücuda geliyor. Yani haşviye. Bir de bunun başka bir uç noktası var. O da tamamen tevil. Yani inanmayan adam Kur'an-ı Kerim'in e, şeyini, e, manasını e, ötelemek için tevil ediyor.
Evet.
Ya diyor işte bu namaz <clears throat> duadan ibarettir diyor. Günümüzde kafasına göre yorumluyor.
Kafasına göre yorumluyor.
Yani bu da değil. Ama İmam Gazali sadece e, dediğimiz gibi mecazı e, alalım ya haşviye gibi gidelim demiyor. Ve netice itibariyle teknik ilimleri e, farz-ı kifayeden sayıyor İmam Gazali. Şimdi İmam Gazali bugünümüzde anlaşılmıyor İmam Gazali. Adamlar zannediyor ki İmam Gazali felsefe düşmanı. Hayır. İmam Gazali anlamayanlar şunu o noktadan yanılıyorlar. Niye? İmam Gazali sadece şunu söylüyor. Sadece bunu söylüyor. İmam Gazali felsefe falan karşıtı değil asla. Ee, İmam Gazali şunu söylüyor. Gayıpla ilgili düşüncelerimizi e, vahiy mihengine vurma durumundayız diyor. Anlatayım mı? E, yani gayıple e, şah, şah, e, alemi şehadetle alemi gayb mukayesesi birebir doğru değil. Mukayese edilebilir ama birebir doğru değil. Dolayısıyla alemi Gaybtan bize gelecek bilgi, o bir bilginin testi, anlatalım, aklın sınırlarını aşıyor. Bu manada vahiy akılla ters düşmez ama aklın sınırlarını aşar. Aklın sınırlarını aştığı nokta gaybiyat noktasıdır. İmam Gazali'nin itiraz ettiği nokta budur. El filozoflar diyor ki işte dünya doğmamıştır, işte nedir? Ee, ezelidir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Veya buna benzer şeyler söylüyor. Ya öbür dünya ile ilgili çeşitli tasavvurları var. Bu tasavvurlara göre melekleri falan filan belki saymaları mümkün değil. İmam Gazali diyor bu noktada bizim istinatgahımız veya bizim e, kritiklerimiz nedir? Kriterlerimiz, affedersiniz. Kriterlerimiz nedir? Vahiydir. Dolayısıyla münhasıran gaybiyat noktasında aklın bir dahli olmadığını söylüyor. Yani ha o noktada da zaman zaman e, aklın bir alanı var ama bu alan mutlak bir alan değil. Oradaki mutlakiyet vahye dayalı. Onun dışında İmam Gazali beş meratip sayıyor akılla vahiy arasında.
Evet.
Fahrettin Razi de bunu söylüyor. Yani netice itibariyle bütün ilimler zaman içinde İslamileşebilirler. Hı. Veya İslami olanlar da e, felsefileşebilirler. Bu noktada bazı hatalar oluyor. Mesela İmam Gazali hendeseyi gayri İslam bir ilim olarak veya e, ne, nedir? E, astronomiyi, e, heyet ilmini diyelim. Heyet ilmi. Heyet ilmi aslında Yunanlarda felsefi bir ilimmiş. Heyet ilmi. Ama e, daha sonra bizde de biliyorsunuz şarlatanlar şimdi ikiye ayrılmış heyet ilmi. Bir astronomi, bir astroloji. Şimdi kimya ve simya gibi. Her şeyin e, şarlatanlığı olabilir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Zamanla doğru bir şey yanlış kullanılabilir. Veya yanlış olan bir şey doğru olabilir. Bu açıdan bilginin İslamleştirilmesi önemli. Yani biz e, zamanla bir takım vasıflar, gayri İslam vasıflar kazanmış şeyleri silkeleyerek e, onları e, nasıl anlatayım, garbala diyorlar. Yani e, eleyerek, onları eleyerek aslında ulaşabiliriz. Bu manada yani mutlak olarak gayri İslami İslam diye bir ayrım yapmak söz konusu değil. Sadece bazı ilimlerde, anlatabiliyor muyum? Bazı şeylerde İslamiyet'e ters düşen şeyler olabilir. Evet. O da insan katkısıdır. A, aklın katkısı değil, insan katkısı. Akıl aslında teknik bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı teknik olduğu için sizin aklınıza benim aklım zaman zaman hmm. ters düşebilir. Ama külli olarak bunların bir mihengi var. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında aklın mahsulatı olan şeylerde ki felsefe diyoruz buna, beşeri düşünce doğru da olur, yanlış da olabilir. İmam Gazali buradaki doğrulara karşı değil. Hiç kimse tersini söylemez. Tersini söyleyenler İmam Gazali asla bilmiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bilgileri İslamleştiren, Yunani bilgileri İslamiyet'e sokan İmam Gazali'dir. Ve çok tenkit almıştır. İbn-i Salah gibi, İbn-i Teymiye gibi, İbn-i e, Vezir gibi veya e, İbn-i Vezir olmayabilir.
e, Şevkani vesaire diyelim. Alimler bu noktada İmam Gazali'yi eleştirmişler. Ama İmam Gazali büyük bir cesaret göstermiş, örneği göstermiş.
Peki hocam İsmail Raci El Faruki de aynı şekilde çok eleştiriye muhatap olmuş mu?
Tabii. İsmail Raci El Faruki de aynı şekilde çok eleştiriye maruz kalmış. Hatta Batılılar da eleştiriyorlar. Bazıları diyorlar bu çocuksu bir şey diyorlar. Hmm. Basit bir şey diyorlar. Motomot böyle bir şey olmaz diyorlar. Eleştirenler çok gerçekten. Ve yirmi yıl içinde diyorlar, işte biliyorsunuz ölmeden önce herhalde bir süre önce kurdu. yirmi otuz yıldan beri bu noktada bir yere varılmadı e, şeklinde e, görüş beyan edenler var. E, yaşasaydı e, belki bu noktalarda da geriye büyük bir miras bırakacaktı. Ama şunu söyleyeyim, mesela Taha Cabir Alvani, Iraklı alimlerden bir tanesi, birçok noktada, birçok noktada yeni açılımlar getiriyor. Gerçekten de öyle. Çok noktada yeni açılımlar getiriyor. Mesela bunlardan bir tanesi şu, onu söyleyeyim. Ee, biz eskiden işte dünyayı Darul Harp, Darul İslam şeklinde keskin e, kutuplaştırmacı bir şekilde ele alıyorduk. Taha Cabir Alvani, kendisi usulü fıkıhçı aynı zamanda, yani şeyin halefi bir manada İsmail Raci Faruki'nin. O da şunu söylüyor, Daru Davet, e, yani, e, Daru Davet, e, Darul İslam'la Daru Davet diyelim. O şekilde tasnif ediyor. E, diyor ki e, ha, ümmeti davet, ümmeti icabet şeklinde biliyorsunuz. Başka bir şey daha var. E, kategori daha var bu manada. Onu şey yapıyor, ele alıyor. İlla yani bizim Darül Harp diye yani e, savaş manası, bazıları bunu yanlış anlıyorlar aslında. Daru davet, yani onlar da bizim nedir? E, potansiyel dostlarımız, evet. Potansiyel kardeşlerimizdir. O manada olaya bakıyor mesela. E, yani bu açılım birçok açılım e, getirmişler. E, yani şeye İsmail Raci Faruki'ye bu açıdan bakmakta fayda var.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Biz açıkçası yirminci yüzyılın yetiştirdiği en önemli Müslüman aydınlardan biri İsmail Raci El Faruki sizinle konuşurken e, ne yalan söyleyeyim bu denli bir e, ufuk turunda seyahate çıkacağımızı tahmin etmemiştim. Demek ki işte bu bizim münevverlerimiz öyle insanlar ki işte şehadetlerini yirmi birinci yılında kendilerinden söz ettirirlerken, eserlerinden bahsettirirlerken dahi bizleri nedenli zenginleştiriyorlar. Yani istediğimiz kadar onların kitaplarını okuyalım ama şimdi sizin yaklaştığınız cephe çok farklı. Bakın İmam Gazali ile değil mi ilinti kurarak gerçekten bir ufuk turuna çıkarttınız bizi.
Evet, evet. Aynen öyle.
Bu keyifli seyahat için çok teşekkür ediyoruz size. Çok sağ olun efendim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, İz Birakanlar programımızda bu akşam İsmail El Raci, İsmail Raci El Faruki anıyoruz. Çok daha iyi anlıyor ve tanıyoruz.
E, stüdyo misafirim gazeteci yazar Mustafa Özcan'dı. Bir kez daha hatırlatmakta yarar var. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İsmail Raci El Faruki Pensilvanya'daki evinde bir sahur vakti eşi Louis Lamia ile şehit edildikten sonra ülkemizde bunun haberini ilk yapan isim aynı zamanda gazeteci yazar Mustafa Özcan. Gerçekten bu akşam çok farklı noktalara da temas ederek bizleri bu değerli münevverimiz hakkında bilgilendirdi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Programımızın sonrasında üçüncü ve son bölümünde yine değerli bir hocamızla İsmail Raci El Faruki'yi konuşacağız.